Evet arkadaşlar, bugün Survival serisinin birinci bölümünün part 2'sindeyiz. Ben neden böyle olduğunu anladım ben arkadaşlar. Akşam olmuş bu arada ya. Oyundan çıkmamışım, böyle kalmış. Göreceğiz. Gidelim eve. Arkadaşlar ben çektiğim video programında bir tane program var, onu indirmemişim. Onu indirmeyince de bir sürede durmuş. Onu şimdi indirdim, hemen yaptım. İşte part 2 olacak böyle. Şimdi istediğim kadar çekebilirim, sıkıntı yok. Aa, koyun. Lan buraları gelip kıracaklar var ya. Kırarsalar işte çok sinir olacağım ben bunlara. Neyse arkadaşlar, devam edelim biz böyle bakalım. Şöyle yün gözü koyun gözükmüyor da ya. Arkadaşlar bir saniye bunu tamam kapalı. Burada şunları ayarlayayım aslında. Orada konuşayım. Ne desem ne desem. Bir saniye ben şöyle bakayım. Ne ayarlasam ki şunu? Ayarlayacak da bir şey yok aslında. Bu neydi ya? Chest ya da. Biraz can sıkıntısı, o yüzden bunları ayarlıyoruz. Bunlar hani açık. Kapatak şöyle. Bir de koşamıyoruz gördüğünüz gibi ya. Ben iki kere basmak istemiyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Sadece buradan sprint açacağım. Çünkü oynayamıyorum sprint açmadan ben. Alışmışım. Bir belirleme yapmadım hangi gün hangi oyunu çekeceğim diye. Bir aksilik olabilir sizin için de eğer. Benim Facebook sayfam şu. Yanlış oldu. Osman Play Games. Bu işte böyle. YouTube'daki ise OP Gaming. Ben bunu OP Games. OP Games. Böyle yani anladınız siz, Osman Play Games. Bunun gibi olacak. <clears throat> Olmadı belki YouTube'daki böyle kalır. OP Gaming. <clears throat> Benim arkadaşlar gaming kalsın dedi. Ama Facebook'ta da bu yakışıyor ya. Play Games.
Güzel oluyor aslında ama bilmiyorum. Çünkü öyle kalabilir, başkası anlamayın yani. Beni takip edenler için falan söylüyorum bunu. Video çekerken bir şey yapmadım. Hangi gün hangisini çekeceğim diye belirlemedim. Ama ben bunu söylemişim doğru ya. Şimdi hangi oyunları çekeceğimi karar veremiyorum. Tam bilgi veremem de. Belki çekemeyebilirim. Bazı günler video gelmeyebilir, hafta sonu pazar günleri gibi. Diğer günler video gelecektir, emin olun. Diyeceğim ama bilmiyorum yani, bir aksilik çıkmazsa tabii. Yazın elimden belki tatile gidebiliriz. Gittiğimizde de atamayabilirim. Söyleyeyim şimdiden. Hani bir sorun çıkmasın. Tamam oldu. İşte öyle. Ben arkadaşlar durdurayım çünkü böyle çok sıkılacaksınız akşam yani. Sabahleyin de evin temelini atarız. İlk bölüm böyle biraz acemi oldu. Hiçbir şey yapamadık gibimsi. Evet arkadaşlar, ben şimdi durdurayım. Videoyu bitirebilirim. O yüzden part 3 gelebilir bunun için. Kusura bakmayın artık.